Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Ayşe Yüksel o dizide oynayacak. Survivor defterini başrol yırtıp çöpe attı. Oyuncu olmaya karar verdi. Batuhan Karacakaya oynayacak deniyordu ama. Survivor yarışmasıyla ününe ün katan Ayşe Yüksel'in Survivor'dan sonraki hedefi o dizi oldu. Geçtiğimiz günlerde Batuhan Karacakaya'nın anıldığı diziyle anlaşmalarını yapma aşamasında olduğu ortaya çıkan Ayşe Yüksel, bir kez daha Survivor defterini yırtıp çöpe attığını gösterdi. Oyuncu olmaya karar veren Ayşe Yüksel, hayranlarını şok içerisinde bıraktı. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor iki bin yirmi bir yarışmasının gönüllüler takımında ilk kez görüntülenen Ayşe Yüksel, hayran kitlesini genişletmişti. Binlerce kişiye ulaşan Ayşe Yüksel, Survivor All Star yarışmasına katılmayacağını belirtmesine rağmen yarışmaya katılarak herkesi şaşırtmıştı. Bir buçuk ay sonra yarışmada bulunan Ayşe Yüksel, finale kadar yürümüştü. Survivor yarışmasından sonra oyuncu olmaya karar veren Yüksel, o diziye gireceğini resmen duyurdu. İşte merak edilen tüm detaylar. Geçtiğimiz günlerde MasterChef yarışmacısı olan Sergen Özen'le anılmıştı. İkilinin evlenme yolunda emin adımlarla ilerlediği gündeme bomba gibi düşmüştü. Öyle ki, Sergen Özen'in ailesinin Ayşe Yüksel'in ailesinden kızlarını istediğine dair iddialar gündeme gelmişti ama ikili bu konu hakkında herhangi bir açıklamada bulunmamıştı. Aşk iddialarına yanıt vermeyen Yüksel, oyuncu olmak adına can havliyle çalıştığını gösteren bir paylaşımda bulundu. İşte merak edilen tüm detaylar. Sosyal medya üzerinden bir paylaşımda bulunarak, menajeriyle görüştüğünü gösteren Ayşe Yüksel, oyuncu olmak için çalışmalara başladığını duyurdu. Kısa bir süre önce Batuhan Karacakaya'yla anılan Mahkum dizisine gireceğine dair iddialar gündeme bomba gibi düştü. Ayşe Yüksel'i Fox T V ekranlarında görecek olan seyirci ise adeta havalara uçtu. Aşk ve iş iddialarıyla gündemi sallayan Ayşe Yüksel, henüz konu hakkında detaylı bir açıklamaya yer vermedi. Survivor yarışmasından hemen sonra sosyal medya üzerinden Survivor ibaresini kaldıran Ayşe Yüksel, tüm bağlantısının kesildiğini göstermişti. Sizler Ayşe Yüksel'i bahsi geçen dizide görmek ister misiniz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.